Van'dan paran olsa atardım sana da. Şimdi 6-13 mü oynasın 18-10 mu diye bir düşünmedim.
Ya al ya al.
Merhabalar.
Aa, efekt.
Last player standing.
İkisi de say.
Vurdum kanka, nasıl 40 vuruyorum?
One enemy remaining.
Helal oğlum. Oğlum o ne lan?
Bir şey soracağım.
Sağ.
Dur bakayım.
Bence de.
<laughs> Sesin kesildi, haberin olsun.
Bronz 2 60 LP açtım.
Dans etmem gerekiyor oğlum.
Oğlum biz seni niye yan izliyoruz? He?
Ma-
Yo, time out yesin.
Orada kamera da açmış.
Selamünaleyküm.
Hareket etme, vururum.
Do not
Atıyorum.
Neredeyim? Her yerimde bol var.
Ya bu ne, bu ne, niye şortun var?
2 isteyince, 3 isteyince.
One enemy remaining.
İstemeyince.
Aynen. Elin otomatik aa gidecek ona.
Gitmek istiyorum ama şey de çok hoşuma gidiyordu. Honda CBR'ın 650'liği var ya.
Bu ne oğlum?
Ona ehliyetin var mı?
Ha.
Meme mi bu? Bak çiziyor.
Senin ehliyetin
Oha!
Benim B sınıf ehliyet de var.
Ne bu? Arda mı?
A2 de var.
Mı? Kim lan bu?
Evet. CC chain, CC chain.
Benim param yok ya araba alacak.
Benim de oha, arabalar bu kadar pahalı.
Kim lan? Batu sen misin bu?
Ha benim.
Bomba attı.
Evet ah.
<laughs> Bomba attım diye belirtiyor.
Bak Batu geliyor.
Görüp mü taradı, görmeden mi taradı? Ben onu merak ediyorum.
Oğlum.
Ana üstünde ok var.
Spike down A.
Batu Heaven.
Eyvah! Eyvah!
Of of.
Bunu görmekten sıkılıyorum.
Wall mu? Ha.
Ölme ha.
Şu an diyecek bir şey bulamıyorum ya. Çok, çok mahcup durumda kaldım.
Arda tut. Aşk yok.
Ananı kime vurdu ya?
Galiba harbi öyle olması lazımdı. Geç öbür tarafa küçül. Oh.
Ananı
Öbür tura ittiremeyeceğiz.
Geri mi dönsün?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Vallahi kıracağım şu anda.
Lan ne oluyor?
Zırvalar.
Ne oldu lan sana?
Bilmiyorum. Bir şeyler denediler ama. Bak birini tutacağım keseceğiz. Ulti multi her şeyimi atacağım. Gel.
Aldır araba bana çarpacak, izle.
Ben seni peki...
No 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 no. Wait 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 wait.
O smoke'ların içinde adam var abi.
Last player standing.
Abi çok kötü la bizim chamber. Baylar beni Beni bekle.
Niye vurdum?
Oh!
Gitmiyor. Aa. Öldürdü lan beni. Dalga öldürdü amına koyayım beni.
Tam yaraklar ya.
Baylar ikinci checkpoint'imi aldım. Nasıl?
Benim klavye takılı kaldı. Gidiyorum lan.
Nasıl?
Yardım et. Ben bezde durdum bunu öngördüğüm için.
Sen zekisin.
Efekan.
Atıyorum smoke'ları.
Lan lan şarap. Patlamıyor amına koydum.
Aa nerede lan o?
Batu. Bana yardım eder misin?
Oğlum seçenek vermiyor bana TP'lenirken.
Ha. Biz buraya daha
La salak biz buradan geldik la.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ananı.
Ben yapıyorum zaten onu.
Lan Basu.
Ya oğlum dümdüz koşsana.
Bak arkamdan mızrak sallıyorlar. Umurum mu?
Lan bu koşuyor koşuyor, bundan kaçamıyor.
Ubus bu gibi kaçıyor. Köpekler. Aa! Tamam, çok da şey yapmamak lazım.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
3.
Batu çekişelim. Oh.
Afk afk afk.
I fuck you now.
Ben yaramamış.
Hayır, ona pizzanın gücü al.
Bekle, Kill alma, kill alma. Yok yok, kill alma, kill alma, kill alma, kill alma.
Ben başladım.
Aha şeker de şeker, bal bal bal. Bana bunun içinde var ya, bebek gibi geziyorum, sikeceğim. Sen ne istiyordun Batu?
Onu.
Amına koyayım, beklemiyordum. <laughs> Bu sefer beklemediğim yerden vurdum pikiyor. <laughs> Sakin sakin onu diyor amcık diyor.
Ahmet acı çekiyorum. <laughs>
Benim acım erken son verildi.
Ne olur yapmayın.
<laughs> Oğlum Ankaralıyım galiba. Aa.
Gel bana gelsene.
Bu devirde kimse sultan değil. Hükümdar değil. Onu o kadar güvenme hiç kendine. <laughs> Oğlum ölmüyorum lan.
Amına koyacağım, bitti, can bitti ya.
Ben sana direkt yakalayınca konuştuklarımı anlatayım. Bak Duru diye bir kız yok şimdi.
Arda.
O garip bir şeydi. Şarabın içindeydi o.
5000 bounty için lan. Tamam.
Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi muhtacım sana, ille desen, ille desen. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen.
DJ Fikret, DJ.